Biz e-ticaret kanalını 4 alt kanala ayırıyoruz Danone'da. Bunlardan birisi çok satıcılı kargo modeliyle teslimat yapan Pure Player modeli. İkinci model Dark Store'la teslimat yapan Quick Commerce modeli. Üçüncü model Bricks and Clicks dediğimiz ve ulusal zincir müşterilerimizin randevulu teslimatıyla sevkiyat yapan üçüncü modelimiz. Ve son olarak da Direct to Consumer olarak adlandığımız D2C. Bu da üreticiden direkt son tüketiciye ürünleri teslim ettiğimiz, sevk ettiğimiz yapılar. Birazcık bu yapılardan bahsetmek gerekirse Pure Player aslında hepimizin aşina olduğu, içerisinde herkesin satıcı olabildiği ve ürünlerin teslimat sürecinde işte kargoyla teslim edildiği bir yapı. Bir diğer model olarak Dark Store'dan bahsettik. Nedir bu Dark Store? Dark Store fiziki bir mağazası olmayan, bunları biz mahalle aralarında falan böyle görürüz, küçük küçük depolar olan, buradaki depolar üzerinden sevkiyat gerçekleştiren ve kuryeler aracılığıyla 30 dakika veya daha az sürede müşterilere sevkiyatlarını yapan bir satış modeli. Üçüncü model ise bu model aslında hem fiziki mağazalarıyla hizmet veren hem de aynı zamanda online shopping'e olanak sağlayan mağazalar. Bricks and Clicks diyoruz bunlara. Son olarak dördüncü model olarak da D2C modelinden bahsetmiştik. D2C yani Direct to Consumer, direkt olarak üreticiden nihai tüketiciye sevk yaptığımız ve satış yaptığımız bir kanal aslında burası. Ve bizim de çok odağımızda olup önümüzdeki yıllarda yatırımını daha çok planladığımız bir kanal olacak. Buna örnek olarak da ilkadımlarım.com'u verebilirim. Buradan yapılacak olan anne bebek beslenmesindeki kategorilerde tüketiciler verdikleri siparişleri direkt olarak Danone depolarından kendi evlerine veya istedikleri yerlere teslimatlarını gerçekleştiriyorlar.